Balıklar ve yükselen balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle on dört yirmi Ekim tarihi haftasını konuşacağız. Haftalık öngörülerde bulunacağım. Bunun öncesinde küçük bir hatırlatmam olacak. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Her türlü görüş ve öneriyi de yorumlara yazabilirsiniz. Hadi ekranıma geçelim. Evet, balıklar ve yükselen balıklar, ekranımıza geldik. on dört yirmi Ekim tarihlerinde sizler için öngörüler yapmaya başlıyorum. Şimdi Güneş sizin sekizinci evinizde insanları etkilemeye çalıştığınız, insanlardan etkilendiğiniz bir ev. E, diğerlerinin üzerinde bir e, ikna gücü barındırdığınız, diğerleriyle ortak maddi kazanımlar elde edebildiğiniz, ortak maddi kazançlarınızın olduğu bir ev. Aynı zamanda vergi, sigorta, borç, e, harç gibi konulardan da anlatır. Şiron'un buradan karşıt açı yapıyor olması bu konularda miras, ölüm konularında bazı yaralanmalar veya travmalar, e, taciz, taciz, zorbalık görmek gibi bazı konuları hayatınızda çalıştırabilir e, sevgili balıklar. Güneşin Jüpiter'den üçgen alması bu hayatınızın bu alanlarında bazı çoğalmaları, e, genişlemeleri, yayılmaları anlatacaktır. Daha böyle derin duyguların içerisine girebilirsiniz. İnsanlarla karşılıklı o yoğun duygularınızın oldukça arttığı, birçok insanla yoğun duygu temasları içerisinde olabilecek olduğunuz günler. Aynı zamanda e, Mar Güneş'in Mars ile de kare açı yapıyor olması e, stresi de, endişeyi de, gerginliği de, öfkeyi de beraberinde getirecektir. E, bu konularda hareket etmekte zorlanabilirsiniz. Belki bir borcunuz vardır. Bu borcunuzu ödeme konusunda bazı zorluklar yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, Venüs'ün Uranüs ile karşıt açı yaptığı bu günlerde özellikle maddi konularda da yine beklenmedik e, durumlar e, veya ilişkilerde de beklenmedik konular ortaya çıkabilir. Özellikle sizin dokuzuncu evinizde seyahat eden e, Venüs'ün almış olduğu bu açı, bir eğitim alıyorsanız bu eğitim veren insanlarla aranızda beklenmedik durumlar oluşabilir. Hukuksal bazı konularınız varsa e, yine beklenmedik aksilikler oluşabilir. Değiştirmeniz, düzeltmeniz gereken şeyler olabilir. Yani eğitim aldığınız yeri değiştirebilir veya eğitim alma şeklinizi değiştirebilirsiniz. E, yabancılarla olan bazı anlaşmalarınız varsa bunlarda bazı beklenmedik ve zorunlu olan değişimler söz konusu olabilir. Yurt dışı ile alakalı konularınız varsa buralarda da bazı e, beklenmedik enteresan durumlar oluşabilir. Fakat yine de bunları çok fazla kafaya takmamak gerekiyor. Çünkü Venüs'ün e, Neptün ile yapmış olduğu bir e, üçgen açı olacak. Bu da e, size aslında şunu anlatacak. Tüm yaşanan bu e, aksiliklere rağmen, ikili ilişkilerde yaşamış olduğunuz aksiliklere rağmen karşılıklı sevginin, saygının, hoşgörünün, anlayışın, fedakarlığın üstesinden, e, fedakarlık da bunların üstesinden gelebilecek olduğunuza dair sinyaller veriyor. E, bu paranızı biriktirmek, e, bilgilerinizi, hayat görünüşünüzü daha böyle geliştirmek, genişletmek yerinde olacaktır. Çünkü ancak bu şekilde başka insanlara karşı olan e, merhametiniz, hoşgörünüz e, sizin aranızı düzeltecektir. Bir dolunay gerçekleşiyor. Şimdi bu hafta gel, e, yani hani birazcık sıkıntılı enerjilerin olabilecek olduğu günler. Boğa Bur- Koç burcunda gerçekleşiyor bu e, dolunay. yirmi dördüncü derecesinde sizin maddi konular evinizde, yani maddi konularda daha önce yapmış olduğunuz bazı girişimlerin sonuçlarıyla uğraşabilirsiniz. Maddi alanınıza, özdeğer duygularınızla ilgilenmeniz gereken zamanlar, e, böyle bazı girişimlerde bulunmak, adımlar atmak, harekete geçmek isteyeceksiniz ama bunları yaparken de bazı baskıları hissetmeniz de oldukça e, mümkün. E, çünkü Ay buradan e, Mars'tan almış olduğu bir kare açıda olacak olduğu için e, bu aslında kendinizi harekete geçmek istiyorsunuz. Harekete geçme ihtiyacınız var, o enerjiniz var fakat harekete geçemiyorsunuz. Harekete geçseniz bile bu sizde e, bazı engellerle, zorlanmalarla, hararetle e, eşdeğer olabilecek bazı enerjiler etrafınızı çevirebilir. Özellikle maddi konularda istediğiniz gibi hareket edemeyebilirsiniz. E, Venüs'ün de Plüto'yla e, sekstil yaptığı bugünlerde maddi konularda özellikle bir şeyleri toparlamanız, düzeltmeniz, ayarlamanız gerekiyor. E, çünkü özellikle yabancılarla olan ilişkilerinizde o güven problemlerinin üstesinden gelmeniz gerekiyor. Daha doğrusu ikili ilişkilerde güven teması öne çıkıyor. Karşınızdaki insanları etkileyebilmek, ikna edebilmek, bir kazanç elde etmek için çaba harcamak, o karizmanızı kullanmanız gibi durumlar söz konusu olabilir. E, Venüs'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte sevgili arkadaşlar, e, hayatınızda iş, kariyer konuları ön plana çıkacak. Belki de para kazanmak için yeni bir iş, meslek arayışı içerisine girebilirsiniz veya aile büyüklerinden bazı destekleri almak, onlarla beraber samimileşmek, e, onlarla beraber bir e, diyalog içerisine girmeniz söz konusu olabilir. E, aynı zamanda mesleki olarak kariyeri, hedefi olan insanlarla beraber olarak onlardan feyz de alabilecek olduğunuz, onlardan etkilenip onlarla samimiyetler kurarak çevrenizde böyle insanlarla donatarak sizin de geleceğe yönelik bazı hedefler belirleyebilirsiniz. İsteklerinizin olması gayet mümkün. Yani kendinize bir kariyer hedefi belirliyorsunuz. Fakat bu kariyer hedefini belirlerken veya kendi kendinizi disipline ederken de karşılaşabilecek olduğunuz konular önümüzdeki günlerde karşınıza çıkacak. E, mesleki olarak da yani toplum önünde de kendinizi gösterme konusunda da istekli olsanız da bunu adım adım e, yerine getirmeniz gayet yerinde olacaktır. Sevgili arkadaşlar, benim sizlere anlatacak olduklarım bu kadar. E, önümüzdeki hafta görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.